Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Yeni gelen şeyleri size göstereceğim arkadaşlar. Ve hemen videomuza başlayalım. Arkadaşlar yalnız böyle video daha fazlası gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle bir şey gelmiş. Bu ne? Hmm, tamam. Güzel şeyler gelmiş oyuna. Sonra bir Brawl Pass'e bakacağız. Bakalım kaç, yine elli mi? İnşallah yine ellidir çünkü çok kolay oluyor. Yani son on beş gün falan bitiriyorum. Hop. elliymiş. Okey. Arkadaşlar bunları da almayacağım yine. Sonuna kadar açacağım. Çok beğenmişsiniz o, vid- o videomu. O yüzden arkadaşlar şimdi yeni gelen Angela, Angela mı öyle bir şey. Angelo diye bir karakterimizi alacağız ve destansı bir karakter. Hemen değiştire basıyorum ve tamamen doldu ve Angela karakterimizi aldık ve yeni bir efsane bir savaşçı açılıyor diyor. Ben yeni Spike seçeceğim. Bakalım. Hemen bunu altıncı seviye yapalım. Hop. Tamam. Ve arkadaşlar ooo kupa kaçıyor. Vay güzel. Bayağı bir etkinlikler gelmiş. Hmm, profesörler falan. Oh my. Gördünüz mü arkadaşlar? Aşamalıda şey yapalım diyor arkadaşlar. Ama biz ilk önce ne yapacağız tabii ki de? Çift hesaplaşma oynayacağız. İnşallah güzel arkadaşlar ve kumlar falan koymuşlar. <gasps> Mükemmel olmuş girişi. Oh my god. Bak şimdi herkeste bu vardır. Of. Benim arkadaşım da Angela. Ve başlayalım. At at kardeşim, at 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 at. Devam et devam et, attım ben, hadi. Gel gidelim gidelim gidelim. Oo, oyuncu simgesi de böyleymiş. İyi oyuncu simgesi. Ve papal Allahu Ekber Allahu Ekber abi, direkten ölmeyelim ya. Direkten ölüyoruz. Hoppala. Bunlar bot arkadaşlar. Bunlar bot, o yüzden <gasps> hiç ölmeyiz diyordum ve tam öldüm. Çok şanssız bir insanım. Tüt tüt türü türü tü. Arkadaşlar ve tam şu an bu video aynı zamanda açacağım arkadaşlar. O yüzden izlemeyi unutmayın. Hadi. Hadi baksana hadi. Hah. Tam oluyordu.
Hop hop bas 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 bas. Hayır bas bas, öldür öldür öldür. Öldü herhalde. Yes hadi. Ah, doksan iki canı kalmıştı. Adamın doksan iki canı kaldı. Ha, canımız full olunca oluyor. Tamam. Şimdi anladım. Canımız full olunca oluyor. Biraz duralım ki güçlensin biraz daha. Ve tır. Ah, nasıl? Bir saattir onu bekliyordum ben. Oy ve bu kadar. Tıt tıt tıt. Arkadaşlar böyle videonun daha fazlası gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar ve bir taneyi bit- bitirdik. Aa, kostüm var mıymış acaba bakalım. Oo, kostümüyle beraber gelmiş arkadaşlar. Güzel bir kostümü de varmış yani. Neyse arkadaşlar. Bakalım dükkanda neler var. Uf, bunu almak çok istiyorum. Aslında bu çok oynamıyorum. Şimdi hangi görevimizi yapacağız? Tabii ki de bu görevi. Bu görevi yapacağız arkadaşlar ve hangi hangisi bakalım sıralamada. Oo, ünün iyi durumda. Yeah. Ve bakalım klasik. Tam klasiği severim ben. Klasik en güzeli. Seviye. Ya ben onu alacaktım. Ben bunu alacaktım. Neyse bunu alayım. Bakalım. Rakip savaşları yok et. Of, herkesin varmış. Herkesin. Şimdi bunu da geçeceğiz inşallah. Allah izin verirse. <laughs> İnşallah ya G G. Leo, Leon'un. Arkadaşlar Leon ne demek ya? Ben hep görüyorum Leon adlı insan. Hep görüyorum ve tanıyorum. Ve son ve sonra da ölüyorum. Allah hadi hadi ve pırrrr şibili daha oldu. Allah hadi hadi hadi. Of, tareti öldürdü adamın taret durdu ya. G G. Hadi bak G G et hepsini. Hop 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 hop. Geldim. Dır. Allah dragon. Hocam. Ve atladık.
Tut tut. Hemen emojimizi koyalım. Emoji değil, spreyimizi koyalım. Ve oyuna devam edelim. Hadi G G edelim hepsini. Hadi hepsini G G edelim. Hadi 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 son bir kez. Hayır. İler mi? İler diye bir kişi mi var? Hayır. Tek kaldı. Ölecek. Yüzde yüz ölecek. Yanlış yere attı. Hop, pıtı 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 pıtı. Hayır. Turu kaybettim. Tı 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 tı. Hadi be. Ha, bak. Hayır bak. Bunda. Bunda atmam lazım. Hop tek tek tek. Allah. Bu seçim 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 seçim. Dış etken hap. Of. Bütün çimenler bütün çimenler patlayacak arkadaşlar. Adana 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 merkez patlıyor herkes. Ve yine sorry noob. Çeki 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 çeki. Brrr. Öldüler. Hayır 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 hayır. Onu kullan bak, şu an şu an zaman değil. Aferin sana sana baba. Hadi bakın şunları öldürelim hepimiz beraber. Takım, biz takım değil miyiz? Hadi aferin bize. Aferin bizim takıma. Brrr. Taralama sıra. İşe yaramadı kardeşim. Gel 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 gel. Oo oo oo. Allahu Ekber. Neyse tamam. Yendik, şu an öndeyiz, şu an öndeyiz. Hızlıca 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 hızlı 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 hızlı. Geliyorum geliyorum, tamam geldim. Hayır çık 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 çık. Ben seni korurum. Allah. Allah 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 Allah. Allah Allah. Musti musti varmış. Musti musti. Allah'tan musti varmış. Aslında musti bize değil ama yine de güzel oynar. Oo, Allah Allahu Ekber. Oy. Çok iyi kaçıyorum, farkında mısınız? Hop, hiçbirine değmeden böyle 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 yapayım bir de. Hop. Hadi. Hayır hayır hayır. üç saniye kaldı. Hadi yenebiliriz. Hadi yenebiliriz. Bunu açık bırakayım da. Hop. Sorry noob. Yendik. İşte bu. İşte bu. Hadi sıcak bölge, soygun, cırt ve pırt. Ee, hangisini seçelim ya? Öf ama niye bunu? Öf soygun ha. Soygunda Larry, Rory, Larry ile Lori güzel oynuyor. Larry and Lori, Larry ile Lori aynı şey.
Pırtık pırtık pırtık. Abi bunlar bende niye kapalı gözüküyor? Bari olsun da niye kilitli? Ben şu an altı tane varsa üç tane daha karakter şey yapmam lazım. O neyse ben de zaten. Hop buraya geldim. Geç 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 geç. Hop pata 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 pata. Abi Rocco geldi. Rocco babaların Rocco'su geldi. Rocco ne alaka? Hop para hop para hop para hop para. Öldür şunu, öldür öldür öldür. Ah hayır hayır hayır. Hadi yes. Allah yes yes öldü öldü. Tam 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 tam. Hop. Şuraya atıyorum. Attım. Bot sekiz var burada hocam. Botu biz yeneriz. Bak zaten bot gibi bottur ya. <laughs> Bot gibi bot. <laughs> Dünyanın en iyi kelimesi. Hadi. Bu kadar çok az. Ay çok hızlı bitti. Üçüncü maçımızda yendik ve devam edelim. Aa, bunların ikisi varmış. Bunları da alalım. Pır, kristal mı acaba? Ye, kristal mı acaba? Mı acaba? <laughs> Ne alaka? Bu ne? Elmas ya. Üf, elmas kapmaca en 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 sevmediğim. Tövbeler tövbesi. Üçümüze dokuz yüz, vallahi otuz otuz bir gibisin kardeşim. Hadi ya, çok az kaldı. Biraz video uzun olabilir arkadaşlar. Çık çık. O kırılıyormuş. Şşş, şşş. Abicim şşş. Öldü ki zaten. Öldü ki babalar öldü ki. Öldün. Sen bana gerçekten. Holo holo. Brrr. Ah. Tam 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 oluyor. At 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 at. Atamadım mı? Atamadım mı? Atış. Atmış. İyi oldu. Attı, iyi oldu. Hop. Hoppala. Oy. İyi bir yerde kullanmadım. Hmm. İyi ki kullanmamışım ve hayır. Hayır, çok az kalmıştı. Çok az kalmıştı arkadaşlar. Yalnız böyle videonun daha fazla gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Çok kötü oldu, çok kötü oldu, çok kötü oldu. Hop tamam hadi bu, bunu öldürelim zaten bitsin. Bitiyor. Ah. Hayır dokuz hayır. Tamam sakin ol, sakin ol, sakin ol.
Biraz işimizi parçık pinçik edeceğim. Hop, yes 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 yes. Hadi öldür öldür öldür. Lütfen onu öldür. Ya hayır, on oldu, on oldular, on oldular. On oldular arkadaşlar. On oldular. Hadi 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 hadi. Öldürebilirim, tamam öldür. Öldürüyorum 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 öldürüyorum. Hadi hadi öldür öldür. Lütfen lütfen lütfen. Hayır hayır, ölmedi, hayır hayır. Ölmedi. Arkadaşlar şimdi ben bu şeye yüz elliye gelince hemen size şey yapıyorum. Tabii bu da son oyun. Bunu kazanırsak çok iyi olacak. Ve hemen Edgar'ı alalım. Edgar'ımızı, Edgar'ımızı alalım. Edgar'ımızı, Edgar'ımızı alalım. Edgar'ımızı, Edgar'ımızı alalım. Edgar'ımızı. Ay, Edgar'ımızı alalım. Edgar'ımızı, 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 Edgar'ımızı. Hadi. Ya hadi ya. Niye vermiyor? Yes, tamam. Oy, helal olsun, helal olsun, helal olsun size. Tamam. Of. Çok kötü. Burada direkt atarlar ki bize. Aslında biz de onları atarız. Onlar ama çok güçlü. Çok güçlü onlar. Tara'ya bak. Tara üç şey. Ya bu da mı şey patlayan ya? Patla, patlamış. Patlayan şeker. Zaten sonra hepsi bitecekti ki. Normal olsa da bile. Hadi niye almıyorsun? Hop. Hop. Pas. Pas pas pas. Hop. Allah Allah, hayır hayır hayır. Atacaktım orada, atacaktım arkadaşlar. Yes, hadi. Tam attık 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 attık. Ve burada. <clears throat> Top. Üstüne atladım, üstüne atladım, üstüne atladım. Oh, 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 oh. Hop. Evet, tamam devam et. Ya devam et, niye oraya atıyorsunuz? Onlar aldı şimdi, bak aldı. Öldürdüler sizi. Ya. Git be git. Ya hayır ya. Hadi şunları öldürün gitsinler ya. Tamam, daha iyiyiz, daha iyiyiz, daha iyiyiz. At gitsin, at gitsin. Yes be Allah. Atamadık, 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 atamadık. Babalar ya. Hop.
Hadi at şunu, at şunu. Niye atmıyorsunuz? Çok uzun olacak video. Tamam, atın bitsin. Atın bitsin ve... Ha, hayır atamamışlar. Hadi at şunu. Yes, tamam attık. Arkadaşlar ve açıyoruz ve gümüş aşama ödülü destansı star hediyesi ya. Oo. Oy, teşekkürler abi. Ve destansı star hediyesinden aşama star hediyesi yok. Ha doğru, aşama star hediyesi yoktu arkadaşlar. Buna geçtik. Arkadaşlar böyle videonun daha fazla gelmesi için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.